Hmm. Yine bir meydan okumanın başındayız. Birazdan böyle bir tavuk döner dürüm söyleyeceğim. Ve böyle çıtır çıtır daha sıcağı üstünde tavuk döneri e, onlar getirmeden evvel becerebilecek miyim? Heyecanlıyım. E, bir de yine öğlen saatine geldi. Öğlen saatinde nasıl beceriyorlarsa normal saatten daha hızlı getiriyorlar. Geçen söylediğimizde kırk dakikada getirmişlerdi. Şimdi on beş dakikada getirecekler. Korkusu içerisinde izninizle e, arıyorum. Bir de arada yazılar olmuş. Refika telefonla sipariş etmeyi beceremiyor diyor. Haklısınız. Merhabalar, sipariş verebilir miyim acaba? Tavuk döner dürüm rica edeceğim. Kaç tane? altı tane. Tanesi ne kadar acaba? yedi lira, tamam. Okey. İçecek istemiyoruz. Tamam, çok teşekkürler. Kolay gelsin. Kaç dakikada gelir acaba sizce? Bu tarafa siparişiniz var. Onlarla beraber çıkacaksınız. Sağ olun, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bay bay. <laughs> Yandık. Elimi yıkıyorum. Şimdi aslında hani şöyle bir numara yapacağız. Tavuk döner dürüm dediğimiz hadise e, donması lazım. Hop donmuşunu çıkaracağım ama nasıl yapıldığını da göstermenin bu süre zarfında olması gerektiğini aynı vakti harcayacağımız için onu göstereceğim. Şimdi bir tane önce dönerin güzel bir terbiyesini yapmak lazım. Lezzeti veren aslında gerçekten birazcık e, bu terbiye. Şöyle ortadan kesiyorum. Şimdi bir tanesi alıyorum böyle hop. Direkt mutfak doğrayıcısının içine atıyorum. Soğan suyunu çıkaracağım. Bu oldu. Şimdi canım okumasın diye iki dakika bekletiyorum. Bu sırada terbiyesini yapacağız. Terbiyesinde ne var? Malzemeler: biber salçası, domates salçası. Bunlardan böyle birer çay kaşığı kullanacağım. Yine bir çay kaşığı daha biber salçası koydum. İki çorba kaşığı kadar gibi. Şöyle bir. Bu bayağı kuvvetli de bir kekik. Bir tatlı kaşığı kimyonum var. Kimyon e, tavuğa böyle, ben ona et büyüm diyorum. E, çok lezzetli bir et tadı veriyor. Şimdi bir de bunun çürüyebilmesi için gereken şey yoğurt. Böyle iki dolu çorba kaşığı da yoğurt ekliyorum. Tuz, karabiberim var. Yaklaşık bir kilo e, yapacağım e, tavuğu. Bir, bir kaşık tuz, bir kaşık karabiber. Eğer burada acı da istersek birazcık da acı bibercik de ekleyebiliriz. Neredeyse tamam. Birazcık da zeytinyağı. Zeytinyağı yağ oranı artınca bir marinede e, aslında e, lezzetin birbirine geçebilmesini sağlıyor. Bunları şöyle bir karıştırıyorum. Şimdiden çok güzel kokmaya başladı. Burada beni ağlatacak yere geldik. Soğanın suyu. Bunu soğanın içine atıyorum.
Biraz acele ediyorum çünkü birazdan oraya çıkan siparişim var dediği için bir çok korkmuş durumdayım. Şimdi böyle bastırıyorum ve altından soğanın suyu çıkıyor. Soğan suyu neden marinede önemli? Soğan suyu asit. Asit ne yapıyor? Aslında e, yiyeceği çürütüyor gibi oluyor. Ya karıştırıyorum şöyle. Aslında karışım bu. Şimdi bu karışıma sadece göğüsleri ayırıyorum. Direkt e, butları atıyorum. Butlar çünkü böyle daha ince. Bu tabii birazcık daha lezzetli de. Böyle karıştırdım. Bunu da böyle inceltiyorum. Bunları da atıyorum. Bu marine ideal olarak bir yaklaşık iki saat, üç saat beklemesi gerekiyor. Bunu ama bir kere yaptıktan sonra bu işlemi bir daha yapmadan bu yaklaşık işte kaç altı yedi porsiyon döner demek bir taraftan da. Atıyorum iki kişisiniz. üç sefer yapabilirsiniz. Bir, bir buçuk ay derin dondurucuda rahat rahat saklayabilirsiniz. Daha bile uzun hatta. Pişirme kağıdını şöyle açıyorum. Şimdi bunları e, uzunlamasına yayıyorum. Bunu alıp kıvırıyorum. Böyle kocaman büyük bir böyle sanki salam batonu gibi olacak. Bir tarafını sağ, bir tarafını sola böyle kıvırdım. Şimdi ideal olarak bunu iki saat buzdolabının normal e, gözünde lezzetler birbirine geçmesi için bekletip daha sonra da buzdolabınızın derin dondurucusuna atıp ihtiyacınız olduğunda kullanabilirsiniz. O burada yapılmışı var. Tam bir taş. Şimdi biz bunu kullanacağız. Ee, büyük bir kesme tahtası, kolay hareket etmeyecek bir kesme tahtası aldım. Bir taraftan ocağımı açıyorum. Şöyle bir bez alıyorum ki rahat tutabileyim. Kalorisini de harcayarak yaptığınız bir yemek gibi düşünebilirsiniz.
Evlerinin derin dondurucusunda bulunursa bekar evlerinin böyle çıkarıp çıkarıp kendilerine tek porsiyonluk tek porsiyonluk çok kolay da yapabilirler. Şimdi altını birazcık açıyorum. Şimdi şöyle toparlıyorum. Şimdi bunlar ilk tur oldu. Bir kısmını şöyle ekliyorum. Son dakika hepsini tekrardan sıcak sıcak ekleyeceğim. Biz bunu videodan sonra da hep beraber burası kalabalık yiyeceğimiz için ben koymuyorum ama şu an bunu kullanır kullanmaz buzdolabına geri koymanız lazım ki çözülmesin. Benim ellerim tavuklu, bu çok önemli. Ellerimi şimdi temizliyorum. En zehirli, içinde bakteri tutan, tutabilen şeylerden bir tanesi e, tavuk. E, ve e, dolayısıyla hani tavuk, çiğ tavuğun olduğu yerde bakteriler çok fazla üreyebilir ve hani insanı hasta edebilir. Bir sürü e, brusellalardan, şunlardan bunlardan bir sürü hastalığın geçebilme ihtimali var. E, bu tavada güzellikler var. Bunun içine birazcık daha e, tereyağı koyacağım şimdi. Şimdi bunun içine bunları bir daha atıyorum. Lavaşımı önce çıkarıyorum. Hop. Çok azıcık tereyağını ekleyip üzerine azıcık da su ekliyorum. Bu lavaşı alıp bık diye buna bandıracağım. Bunun lezzeti burada. Sonra içerisine artık, ki burada yaklaşık üç dört porsiyon var gibi düşünebiliriz. Şeyimizi koydum. Domatesimi kesiyorum. Koyalım. Birazcık acı biber. Bunu hemen dürüyorum ki bu sefer gol yemeyeceğim, ben kazanacağım. İkincisini de zil çalmadan bitireceğim. Birincisi burada. Hop. Nasıl gözüküyor?
Çok güzel.
<laughs> Nasıl kokuyor?
Üf.
Mükemmel.
Ağlayacağım burada şimdi.
Burada asıl şey var. Şimdi Hakan bizle. Hakan da e, gözlük ve sakallının gözlüklüsü. Bence benim Türkiye'de en doğru düzgün bulduğum başarılı YouTuber'lardan bir tanesi. Sağ olsun bizim o bizim can yoldaşımız bize yardıma geldi. E, o güzel sesler de ondan geliyor. Sabahtan aşure yapmıştık. Bir kaşık yiyeyim ben şimdi çok aşureyi yiyemem falan dedi. Aşureyi bitirttik. Bakalım bu e, dürümü de ona full yedirtebilecek miyim? Bir parça isot da girdi mi?
Hmm.
Ondan sonra daha da güzel olacak diye tahmin ediyorum. Kenarını büküyorum. Kenarını büküyorum. Bu tarafa çeviriyorum. Bu tarafa büküyorum. Böyle alıyorum ve elimle geriye itiyorum şeyi ki düşmesin. Böyle çevirdiğim zaman dürümlerimiz hazır, öne hazır. Yaptım bu sefer. Hem de gelmeden yaptım. Hatta bir tur daha yapabilirim.
Ne? Evet. Kim o? Ee, beşinci kat sağda asansör var. Şöyle açalım bakalım. Aslında üstüne basmışlar da şey izi de var. Helal olsun. İçine bakıyorum. Görüntü olarak. Bunun böyle daha e, böyle açık pembe bir görüntüsü var. Bizimkisi biraz daha koyu. Belki biz biraz daha fazla mu kullanıyoruz, emin değilim. Parçalar birazcık daha büyük ama gayet güzel gözüküyor. İçindeki malzeme üç aşağı beş yukarı da aynı. Lavaşı falan da gayet güzel. Hakan'cığım seni bir daha buraya alabilir miyiz?
Hemen geliyorum.
Hakan bunu objektif olarak hani daha güzelse de söyle, değerlendir.
Tamam.
Ye bakalım. Öbüründen bir daha keseyim istiyorsan, hatırlamak istersen.
Hmm.
Biraz acı bu da.
Acıdan ziyade öyle bir tat farkı var ki. Öyle böyle değil yani. Hani bu olmasaydı bu okeydi. Çünkü bilmiyorsun. Tatsız ve tutsuz geldi bana bu. Ve yani etteki lezzet o marineden dolayı mesela bunda yok tabii ki.
Hı.
Burada ama o marine
Hı. Tam dediğin yer.
karnını doyurmak için, hani geçiştirmek için yersin ama şunu lezzet için yersin. Ayran yapalım mı artık?
Biz ayran yapmaya ve kalan tavuk dönerleri yapmaya gidiyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenin. Abone değilseniz ne olur abone olun. Görüşmek üzere.